Sansürleyelim bazı yerleri.
Evet.
<laughs> Neler hissettiriyor sana?
Varol Hocam, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ağrı olan yeri anında hissettiriyor. Ama şu var. Bittikten sonra şu anda o hassas olan bölgeye, yani ağrının yoğunlaştığı bölgede ciddi bir etki yaratıyor. Ama o iyileşme hissini de çok hızlı hissediyorsun, biliyor musun?
Şikayetin neydi?
Çapraz bağ kopması.
Evet.
Ondan sonra menisküs ve patellada sorun vardı.
Evet.
Evet, şu anda tam o bölgede. Hop, hop, hop.
Yakaladı değil mi? Bak şöyle farka bakalım.
Evet, orası yakaladı. Tabii yok, anormal bir şey var. Yani orada şu an hiçbir şey hissetmiyorsun. Orada onu hissettiriyor.
Bu nasıl oluyor sence?
Elektrotla oh, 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 bayağı ciddi yani.
Şimdi şöyle. Pozitif feedback özelliğimiz var.
He.
Hastalığının ya da sorununun, probleminin yoğunlaştığı yeri direkt yakalar. Yani yakalamama şansı yok.
Şu an kesinlikle yok. Evet.
Yakaladığı anda bir cerrah gibi düşün. Nasıl kesiyoruz? Ee, ameliyat etmek istediğimiz bölgeyi kesiyoruz ve oradaki sorunlu alanı buluyoruz.
Hı hı.
Aynı şeyi yapıyor aslında. Yani buradan aldığı bilgiyi makineye gönderiyor. Makine direkt olarak oraya odaklanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Yani verdiği enerji direkt sorunun üzerine resmen böyle bıçak gibi vuruyor.
Resmen vuruyor yani. Yok bu
Aynen. Ama otuz saniye, otuz saniyeden sonra bir şey hissetmemen lazım normal şartlarda.
yok gene bir evet hissetmiyorsun ama tabii şu an çok e, taze bir acı olduğu için yürütmüyordu.
Ama yürütmüyordu.
A- a- acıtıyordu yani.
Evet.
Merdiven çıkmakta çok zorlanıyordum.
Evet.
Ama az önce kalktığım ilk anda, ilk dakikada hissettim yani.
Bu arada biz, e, ben yetiştim Hızır gibi. Video için geldim tekrardan. Bir de kontrolünü yapmak için. Test ettin sen cihazı. Nasıl oldu?
Test ettim ben yani şu, e, ilk izlenimim, ilk dakika, bunu çok samimiyetle söylüyorum, on numara bir şey yani bak.
Kalktın.
<sighs> Bayağı düzeldi.
Yürüyüşün düzeldi mi?
Yani ilk seansta hissediyorsun onu, çok önemli bir şey.
Bekir Aksoy yakınları bize kızıyorsa da kızmayın arkadaşlar.
<laughs> Yok, ben akrabalarla bundan sonra da geleceğim buraya, göreceksin.
İyileşti adam yani. Hiç sorun yok. Merak etmeyin. Ama <laughs> ama ama e, yani e, şöyle geldiğinde gerçekten ciddi bir acı hissediyordu.
<laughs>
Kendi de zaten söyledi.
Gerçekten hissediyorum.
E, öyle olmasa zaten gelmez. Bugün acil bir telefon açtı. Ne olacak benim halim diye. Vallahi ben de dedim güzel olacak ama biraz sabırlı olacak.
Vallahi öyle.
Hem bekleyeceksin hem de biraz acılı olacak dedim. Değil mi?
Evet, gerçekten öyle ama acı öyle bir acı değil, bir zaman sonra da geçiyor gerçekten.
Hem sabırlı. <laughs> Evet, harika.
İlk otuz saniye, bir dakika sürüyor, sonrasında da
O zaman başarılı. Bak mesela şu an ağrım bitti.
bitti.
Evet. Şu an hiç hissettirmiyor.
Yani var, var ama o öyle ilk dakikadaki
Biraz daha enerjiyi test edelim.
hı hı. Hmm, daha yüksek tabii.
Bıçağın keskinliği arttı.
Şey, hayır, çivi çakıyormuşsun hissi var.
İyi mi?
Oh!
<laughs> Peki. Bekir Aksoy çok seviliyor Türkiye'de. Biz de onu çok seviyoruz.
Or- Orhan Hoca on numara gerçekten.
Sağ olsun.
Biz de onu çok seviyoruz.
O da bir o da bizi biraz seviyor. Hak ettiğimiz kadar.
Yok, çok seviyoruz gerçekten.
Çok onun kadar sevgiyi hak ettiğimizi <laughs> düşünüyoruz.
Ya. <laughs>
Hep böyle şeyler yapıyoruz çünkü insanlara, değil mi?
Sen, sen de bizim starımızsın yani.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Evet. Herkese çok sevgiler, selamlar, hürmetler. Onu iyi edeceğiz, merak etmeyin.
<laughs>
Endişe yok. Hadi bakalım.
Oh vallahi gerçekten çok.
Yürü.